Merhaba, ben Ali Nihat Eken. Sinemada göçmenlerin temsilleri üzerine hazırladığımız program serisinin üçüncü bölümü. Bu defa bin dokuz yüz doksanların sonu ve iki binli yılların başlarında en dikkat çeken isimlerden Fatih Akın'ın Duvara Karşı isimli filmini hatırlayacağız. Bu arada geçtiğimiz program incelediğimiz Tevfik Başer'in kırk Metrekare Almanya isimli filmiyle de bazı karşılaştırmalar yapacağız. Başlıyoruz. bin dokuz yüz doksanların sonunda Alman sinemasında yeni nesil Türk yönetmenlerin kendilerini göstermeye başladığını görüyoruz. Thomas Arslan, Yüksel Yavuz, Ayşe Polat ve Fatih Akın gibi. Bu yönetmenleri öncekilerden ayıran özellik, Türk göçmenleri farklı bir sinema dili kullanarak anlatmış olmaları. Bu yeni akım filmlerde göçmenler dilsiz, sessiz, toplumla uyuşamayan kimliklerden sıyrılmaya başlamışlardır. Genç nesil yönetmenlerin kendilerine has enerjilerini içeren filmleri ailelerinin yaşadığı problemlere indirgenemezdi artık. Hiç kuşkusuz sorunlar tamamen ortadan kalkmış değildi. Ama bunlar daha çok geri planda göze çarpıyordu. bin dokuz yüz seksenlerden Tevfik Başer ve iki binlerden Fatih Akın'ın filmlerinde ana karakterlerin yaşadığı mekanlara baktığımızda bile farklılıklar kolayca ortaya çıkıyor. Bir önceki programdan hatırlayacağımız üzere kırk metrekare Almanya, Hamburg'da dar bir mekanda geçmekteydi. Yani kırk metrekarede. Bu mekan klostrofobi duygusu yaratıyordu ve yönetmen de kamerasını çoğunlukla alçakta tutarak bizlere turnanın konumunu ve hapsolmuşluğunu anlatıyordu. Tevfik Başer'in Hamburg'unda turna iki kez dilsizdi. Öncelikle ataerkil kültür onu sessizleştirmişti. Anadolu'daki köyünde babasının kararıyla Dursun ile evlenmiş, bu evlilik yoluyla kontrol babadan kocaya geçmişti. İkinci dilsizliği de Alman toplumuyla iletişim kurmak için gereken olanaklardan, araç gereçlerden yoksun olmasıydı. Aslında Dursun da yaşadığı toplumla sağlıklı bir ilişki içinde değildi. Konuk işçiydi. Geleneksel düşünce yapısı onu dizginliyordu. Sonuçta Turna da Dursun da kırk metrekare Almanya'da yaşayan kişilerdi.
Tevfik Başer'in klostrofobi duygusu yaratan mekan kullanımından sonra Fatih Akın'ın Duvara Karşı isimli filmine baktığımızda Cahit ve Sibel'in Hamburg'da kolaylıkla bir mekandan diğerine geçtiğini görebiliyoruz. Sibel'in aile baskısı ya da Cahit'in intihar eğilimli olması bile bu iki karakteri tek mekana sıkıştırmıyor. Kentin farklı alanlarında görünürlükleri ve hareket edebilme yetenekleri var. Sibel sosyal iletişim kurarak bir barda, kafede oturabiliyor. Turna'nın aksine Cahit de Sibel de çift dilli. Duvara karşı da sosyalleşme mekanları yanında hava alanları, uçaklar, arabalar ve yollar var. Sibel ve Cahit gerektiğinde her nedenle olursa olsun sınırları geçebiliyor. Akın'ın filminde Cahit kendi apartmanında daha çok vakit geçiriyor. Ancak Sibel hareket halinde olmaktan hoşlanıyor ve bunun keyfini çıkarabiliyor. Luna Park sahnesi ya da yemek yapmak üzere market alışverişi yaptığı sahneler. Sibel sınır ötesi yolculuk da yapabiliyor. kırk metrekare Almanya'da Turna'yı düşünürsek, yolculuk yapmak sadece onun düşleriyle sınırlıydı. Kamera bizlere Cahit'in arabasıyla duvara çarpışını, Sibel'in intihar denemelerini ya da İstanbul'da tecavüze uğramasını gösteriyor. Ancak Sibel'i keyifle Türk yemeği pişirirken, Hamburg panayırını ziyaret ederken, dans ederken, cinsellikten zevk alırken de gösteriyor. Hawker'ın da ifade ettiği üzere Akın'ın sinemasındaki kimlikler artık sessiz kader kurbanları değil. Kompleks ihtiyaçları, arzuları ve umutları var. Çok kültürlülük, farklı sesler ve kimlikler var. Akın'ın yarattığı bu dünyada ana karakterler artık melez özellikler taşıyor ve kimlikleri akışkan. Sibel ve Cahit'in bu özellikleri bizlere Bhabha'nın The Location of Culture kitabında bahsettiği Third Space, yani üçüncü uzam kavramını hatırlatıyor. Akışkan kimlikleri, değişebilir kültürel kimlikleri, mobiliteleri onları yepyeni kültürel anlamların ortaya çıktığı üçüncü uzam içinde var ediyor. Onların kimliklerini anlamlandırırken bu melez üçüncü uzama dikkat etmemiz gerekiyor.
Göktürk iki bin yılına ait bir çalışmasında genç yönetmenlerin artık kapalı alanların dışına çıktıklarını ve bu nedenle yeni nesil film yönetmenliğinin çalışmalarında hapsolmuşluğun yerini mobilite içeren senaryolara bırakacağı umudunu taşıdığını yazıyor. Ancak Gallagher iki bin altı tarihli yazısında ikinci ve üçüncü nesil Türk-Alman yönetmenlerin filmlerinde yine de aile baskısı ya da kültürel kontrol mekanizmalarının öne çıktığını vurguluyor. Bu görüşte geçerli yanlar var elbette. Örneğin Sibel'in hareketliliğini babası ve erkek kardeşi baskılamaya çalışıyor. Evlendikten sonra bile. Ancak şunu unutmayalım, duvara çarpacak olsa da Sibel'in baskıları reddeden bir karakteri var. Duvara Karşı da müziğin kullanımı filmin temalarına katkı sağlıyor. Şimdi örneklerle devam edelim. Filmin prodüksiyon bilgileri müzik olmadan belirir ve bunu takiben siyah zemin üstünde kocaman puntoyla kırmızı renkte yazılmış filmin adı gelir karşımıza. Bu iki rengin kullanımı Sibel ve Cahit arasındaki ilişkinin, kara sevdanın habercisi gibidir. Sahne dışından bir erkek sesi duyulur. Bir, iki, üç. Bir gösteri ya da oyunun başlayacağı duygusu uyanır. Tam da o anda icracılar İdil Üner, Selim Sesler ve arkadaşlarını görürüz. Saniyem şarkısı sözleriyle Cahit ve Sibel'in ilişkisini hazırlar bizi. Filmin açılışında izlediğimiz müzik grubunun temsili ve bulundukları mekan son derece çarpıcıdır. İstanbul'da, Boğaz'da Doğu ve Batı'yı bağlayan bir noktada buluşurlar. Bir halı üzerinde sanatlarını icra ederken sanki sürreal bir atmosfer ortaya çıkar. Kıyafetlerdeki renkler filmin açılışındaki renkleri hatırlatırken, müzik ve mekan kullanımı filmdeki sınır geçişlerinin, gidiş gelişlerin kültürel kimlik akışkanlıklarının habercisi olur. İstanbul ve Boğaz, Batı ve Doğu arasındaki birleşme noktasıdır. Ancak Sibel ve Cahit'in melez kimlikleri sadece bir yakadan bakarak anlaşılmaz.
Çünkü her iki karakter de bu akışkan zeminlerde hareket ederler. Hem zeminler içinde hem de zeminler arasında. Bu da yine önceki dakikalarda bahsettiğim üçüncü uzam kavramını hatırlatır bizlere. Açılış anından itibaren gördüğümüz müzikli aralar filme aynı zamanda parçalı, sıçramalı, epizodik anlatım özelliği katar. Bu noktada Gülşen Sayın'ın Duvara Karşı'yı incelediği Ethnicity as Performance başlıklı makalesinde atıfta bulunmak isterim. Sayın hikayeyi bölen bu araları, bu aralarda izlediklerimizi ya da filmdeki sıçramaları Fatih Akın'ın görsel imla işaretleri olarak değerlendirir. Virgül, nokta, iki nokta üst üste, ünlem ya da soru işaretleri. Sayın'ın bahsettiği bu işaretler zengin kültürel kodlar barındırır ve bunları anlamlandırmak biz seyirciye düşer. Gülşen Sayın makalesinde filmdeki parçalı, sıçramalı, devamlı bölünen anlatımın Brecht tiyatrosunda rastladığımız bir yabancılaşma etkisi yarattığını da vurgular ki bu Duvara Karşı'yı anlamak için son derece önemlidir. Fatih Akın'ın kendisi de IndieWire'a verdiği röportajda Brecht'ten etkilendiğini ifade etmiştir. Bunu şöyle açalım. Duvara karşıdaki sıçramalı ve parçalı anlatım seyircide bir yabancılaşma etkisi yaratır. Bu anlatım tarzı hikaye ve karakterlerle sırf duygusal açıdan özdeşleşmek yerine seyircinin filme daha objektif yaklaşmasına yardımcı olur. Fatih Akın müzikli aralarda seyirciyle perdede anlatılanlar arasına belirli bir mesafe yerleştirir. Buna benzer bir yaklaşımı filmin daha sonraki bir bölümünde Ağla Sevdam şarkısını duyduğumuz ve Sibel'in bileğini kestiği anda da görürüz. Akın'ın kamerasıyla seyirci arasında yine bir mesafe yaratılmıştır. Akın Sibel'e yaklaşmamıza izin vermez. Olana bitene objektif bir şekilde bakma, anlatılanları düşünme, özümseme zamanı kazanırız böylece. Yani aslında bu anlarda biz seyirciler düşünce üretir ve bilinçli bir izleme deneyimi yaşarız.
Tekrar vurgulayacak olursak, bir sahneden diğerine geçiş, bir mekandan diğerine geçiş, Hamburg'dan İstanbul'a, İstanbul'dan Hamburg'a, Batı müziğinden Türk müziğine ya da tersi. Bunlar programın önceki bölümünde bahsettiğim ana karakterleri sadece geleneksel anlamda kökleri çerçevesinde değerlendiremeyeceğimiz düşüncesini perçinler. Ve onların akışkan, tek yerde durmayan melez kimlikleriyle örtüşür. Ve bu geçişlerin hepsi aslında karakterlerin kendilerini var etme yolculuklarının önemli evreleri olur. Filmdeki ikinci müzikli arada neşeli bir ton vardır. Sözler bizi Cahit ve Sibel'in evliliklerine hazırlar. Bu müzikli ara yerini Birthday Party Punk müzik grubunun Ho Ho isimli şarkısına bırakır. Bu şarkıyı Cahit'in yaşadığı sokakta duyarız, Cahit'e eşlik eder. Cahit'in dairesine girdiğimizde de müzik devam eder. Şarkının sözleri dairenin berbat görüntüsünü ve Cahit'in yaşamını anlamlandırmada yardımcı olur. Müzikle karakterlerin iç dünyasına gireriz ve film yeni bir boyut kazanır. Fatih Akın iki bin altı yılında IndieWire'da çıkan bir röportajında şunları söylemiştir. Bir yönetmen müzik yoluyla anlatımını geliştirebilir. Film iki boyutludur. Aşağı yukarı, sağa sola hareket eder. Ama bu iki boyutlu metin müzikle birleştiğinde ortaya üçüncü, dördüncü, beşinci boyutlar çıkar. Buna çok inanırım. Filmin bir diğer sahnesinde Cahit'i çalıştığı Fabrika isimli kulüpte arkadaşı Şeref'le konuşurken görürüz. Sibel'le evlenmeye karar verdiğini anlatmaktadır. İşte bu bölümde Akın bizlere öncelikle bir saksafon sanatçısı ve müzik grubunu gösterir. Bu saksafonist Maceo Parker'dır. Parker, James Brown ve Prince gibi isimlerle çalışmış bir müzisyendir. Siegel'a göre Parker'ın stili James Brown'un funk müzikteki kimliğini bulmada çok etkili olmuştur. Brown'u dönüştürmüştür. Akın da bu hikayeye paralel olarak Cahit'in hayatındaki yeniden tanımlamaların, dönüşümlerin haberini vermiş olabilir.
Ve dördüncü müzik arası etkili bir klarnet solosu içerir. Öncesinde Cahit ve Sibel'in hapishanedeki veda anı ve sonrasında da Sibel'in İstanbul'a solo yani tek başına geçişi vurgulanır. Beşinci müzik arasına geldiğimizde yine klarnet solosu vardır. Ancak Fatih Akın'ın burada müziği kullanma şekli çok farklıdır. Çünkü müzik geriye doğru çalınır. Böylece Akın hikayeyi ve seyirciyi ters istikamete yani Almanya'ya yöneltmiş olur. Almanya'da Cahit'in hapishaneden çıktığı bölüme geçeriz. Tahliye sonrası Şeref, Cahit'i bir lokantaya götürür ve burada geri planda yine bir Türk sanat müziği eseri duyulur. Şarkının içinde yine sevgiliye duyulan özlem vardır. Söyleyen kişinin Bülent Ersoy olması da filmin anlattığı akışkan kimliklere yapılan bir gönderme olarak yorumlanabilir. Filmin finalinde Sibel'in evini terk ederek Cahit'le Mersin'e gitmesini bekleriz. Ancak bu olmaz, Sibel gelmez. Cahit'i hareket eden otobüsün penceresinden görürüz. Film biterken ve kapanış yazıları akarken saz ekibi son kez yerini alır. Eser bitince hep birlikte seyirciyi selamlar. Yunan tragedyalarını, Brecht tiyatrosunu hatırlarız yeniden. Düşünmeye devam ederiz. Sibel neden gelmemiştir? Vaz mı geçmiştir? Yoksa gelmesine izin mi verilmemiştir? Cahit ne yapacaktır? Sibel ve Cahit'in İstanbul'a, Türkiye'ye yolculukları daha önceki bölümde incelediğimiz kırk metrekare Almanya'dan farklıdır. Başer'in Turna ve Dursun'undan farklı olarak Cahit ve Sibel tersine bir yolculuk yaparlar Almanya'dan Türkiye'ye doğru. Ancak Berkan'ın da bahsettiği üzere Fatih Akın klişe bir eve dönüş öyküsü sunmaz. Cahit Hamburg'da duvara çarparken Sibel için de bu yer İstanbul'dur. Buna ek olarak Fatih Akın'ın kendisinin de belirttiği gibi onların Türkiye'ye yolculukları her şeyi çok iyi bildikleri bir mekana dönüşte değildir.
Fatih Akın'ın Duvara Karşı isimli filminde başka müzikler de kullanılmıştır. Bunlardan kısaca bahsetmek yerinde olacaktır. Öncelikle Depeche Mode'un I Feel You şarkısı. Filmin başında Cahit'in dibe vurduğu ve duvara çarptığı anda kullanılır. Bu anın ardından Cahit hayatında yeni bir evreye geçecektir. This is the morning of our love, it's just the dawning of our love. Aynı şarkıyı filmin ikinci yarısında İstanbul'da Sibel'in dibe vurduğu, yani Cahit gibi duvara çarptığı anda da duyarız. Zaten bu sahnelerde Sibel fiziksel olarak da Cahit'e benzemektedir. Elinde içki şişesi barın ortasında dans etmektedir. Sonunda yere yığılır. Duyduğumuz şarkı I Feel You olur. Müzik biter, müşteriler gider, Akın daha önce kullandığı tekniği yeniden kullanır ve seyircinin Sibel'e yakından bakmasına izin vermez. Duvarın üst köşesinden gelen az bir ışığı Sibel'in vücudu üzerinde tutar. Onu ve tecavüz anını uzaktan görebiliriz. Sibel dibe vurmuştur ama filmde yine bir geçiş olacağını anlarız. Müzikli aradan itibaren on üç dakika boyunca Akın Sibel'i hiç göstermez. Hikaye yeni bir evreye geçmiştir. Duvara karşı da müzikleri örneklemeye ve anlamlandırmaya devam edelim. Cahit'in Sibel'in ağabeyi ve arkadaşlarıyla okey oynadığı sahnede geri planda duyulan şarkı Orientation'ın Bosphorus Bridge albümünde yer alır. Ayaz Kaplan'ın söylediği Alma Ahımı. Arabesk ve cazın birleştiği melez bir müziktir. Burada duyduğumuz kaba Michael Jackson şakasında yine çift dilli melez bir yan vardır. Sibel'in alışveriş yapıp Cahit'e yemek pişirdiği anlarda duyduğumuz Yine mi Çiçek'te yine içerisinde caz tonları taşır. Bu anlar hem görsel hem de işitsel anlamda iki kültürlülüğü içerir. Anlaşmalı evliliklerin ilk gününde Sibel'i Cahit'in evini düzenlerken görürüz.
Cahit bambaşka bir eve girdiğini düşünür. Daha sonra Sibel, Cahit'in saçlarını keser. O anlarda Cahit, Sibel'e karşı duygularını fark eder. Geri planda Sultana'nın Kaymak şarkısı duyulur. Sultana'nın şarkısı Türkçe ve İngilizcedir. Cahit ve Sibel'in iki kültürlü oldukları gerçeğiyle örtüşmektedir. Ve bir başka örnek Hamburg Taksim Club'da Cahit ve Sibel buluştuklarında geri planda Ebru Gündeş'in Fırtınalar isimli şarkısı çalmaktadır. Fırtınalar koparsa kopsun, sürüklesin ikimizi, arzular tutuştursun bizi, razıyım sonuna senle olsun. Bu şarkı yoluyla Cahit ve Sibel'in ilişkileri dile gelir. Kulüpte çıkan toksik erkeklik kokan kavga sırasında da şarkı devam eder. bin dokuz yüz altmış ve bin dokuz yüz yetmişlerin Yeşilçam melodramlarındaki herkesin birbirine girdiği kavga sahnelerini anımsarız böylece. Ve Hamburg Panayırı'nda duyduğumuz şarkı. Hamburg Panayırı'nda güzel vakit geçiren Sibel'i izlediğimiz sahnelerde Wendy Rose'un After Laughter şarkısını duyarız. Bu keyifli anların tadını tam da çıkaramayız çünkü Akın seyircisini şarkı sözleriyle uyarmaktadır. Kahkahanın ardından gelecek olanın gözyaşı olduğunu anlarız. After laughter comes tears. Ve çok geçmeden Cahit'in istemeden de olsa Niko'yu öldürmesine ve hapse girmesine şahit oluruz. Örneklediğim üzere ilk dönem filmlerinde rastladığımız ve John Berger'ın Yedinci Adam kitabındaki dilsiz ve kurban göçmen kimliğiyle örtüşen göçmen temsilleri, yeni nesil Türk-Alman yönetmenlerin çalışmalarıyla yepyeni bir evreye geçmiştir. Duvara Karşı da rastladığımız ana karakterler daha önceki tanımlamalara ya da kategorilere uymuyor, sığmıyor. Göçmen kimlikler içlerinde çelişkileri, yaşamlarında problemleri barındırsalar bile daha dinamik, daha hareketliler. Bir diğer deyişle nesnelikten özneliğe yol almışlardır.
Fatih Akın'ın filmi başarılı bir sinema örneği. Ancak bunun da ötesinde bu ve bunun gibi filmler yeni nesil Türk-Alman sinemacıların filmleri yoluyla kendi yolculuklarını yaratma, seslerini bulma, bu sesi duyurma açısından da önemlidir. Yani bu filmler bir anlamda kendi sesini bulma, kendi sesini yaratma filmleridir. Cahit ve Sibel'in Duvara Karşı'daki yolculukları gibi bu yönetmenler de filmleri yoluyla kendi kişisel yolculuklarına çıkmışlardır. Sinemada göçmenlerin temsilleri zaman içinde yepyeni örneklerle karşımıza çıkmaya devam ediyor, devam edecek. Bu üç bölümlük incelemenin yeni film analizlerine katkıda bulunmasını dilerim. Yeni bir programda buluşana kadar iyi filmlerle kalın, hoşça kalın.